Gel gel gel.
Hocam hayır.
Gel ben bu taraftan sen yürü, ben diğer taraftan yürüyeceğim. Gel.
Ay kıyamam.
Sen gel şöyle. Sen karışma. Onlar acıkmış, şöyle dolaşıyorlar. Ekmek varsa bir ekmek ver.
Bakın şu gördüğünüz iki tane kız ta buraya Göbeklitepe'nin yanına kadar gelmişler. Hayır biz gelmeyeceğiz diye kenara çekildiler. Hocaları geldi aldı. Niye gelmiyorlar biliyor musunuz? Burada köpekler var diye. Bakın görüyorsunuz dana gibi çoban köpekleri orada. Ve çocuk Göbeklitepe'nin yanına kadar gelmiş. E korkuyor. Korkabilir yani. Zor ikna ettik çocukları ya. Hayır gidin edin diye. E olur mu yani burada? Yani burası turistik bir yer. Ve turistik bir yer köpeklerle dolu. Bak köpek onlarla beraber gidiyor. E korkuyor çocuklar. Korkmayın diye bir şey yok. Bak öğretmen ikna etmeye çalışıyor köpeği. Bizimle gelme diye. Bak çocukları bıraktı, köpekle uğraşıyor. Bu eğitim mi? Böyle olur mu? Toplayın kardeşim şu sokak köpeklerini ya. Ören yerlerinden toplayın. Kültür ve Turizm Bakanlığı görmüyor mu manzarayı? Ha? Korkuyor insanlar yani. Sonra kalkıyorlar çocuklara köpekten korkmamayı öğretin. Oldu canım.